Merhaba dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar kıpkırmızı bir güne uyandık. Ee, Bitcoin yüzde on düştü. Ee, Ethereum yüzde on dört, yani Ethereum iki bin beş yüz dolar altına düştü. Şu an gördüğünüz gibi piyasa kıpkırmızı arkadaşlar. Ee, insanlar soruyor ayı sezonuna girdik mi? Arkadaşlar daha ayı sezonuna girmedik. Bu da e, beklenen büyük düşüş değil. Bazı internet fenomenleri e, size ne yaptı abi? Şöyle grafiğimizi de açalım. Bazı internet fenomenleri arkadaşlar sizi gazladı işte. Ee, buradan Bitcoin hep bir şeyler çizdiler abi. İşte teknik analiz, işte Bitcoin destek şurası. otuz sekiz bine destek çiziyor adam. otuz sekiz binden sonra otuz dörde düşer diyor. İşte otuz beşe düşer diyor. Oraya çizgi çiziyor. Devamlı arkadaşlar altmış binden bu yana, altmış, altmış beş binden bu yana desteklerle işte şuradan sekecek, geri yüz bine çıkacak. Biliyorsunuz çoğu e, fenomenin arkadaşlar Twitter'da takip ettiğiniz dört yüz beş yüz bin takipçili fenomenlerin e, Aralık sonundaki hedefi yüz bin dolardı Bitcoin. Ben e, biz arkadaşlar küçük kanallarız, yani fazla takipçilerimiz yok. Biz direkt e, Bitcoin'in abi düşeceğini söylemiştik. E, kaç kez söylemiştik. Biz düşüş bekliyorduk. Niye düşüş bekliyorduk? Hemen e, niye düşüş beklediğimizi de açıklayalım. Arkadaşlar ekonomik olarak dünyada zaten bir sıkıntı var. Ee, şöyle göstereyim size. Ben bundan kaç gün önce e, şöyle videolarıma geliyorum hemen. Bundan arkadaşlar kaç gün önce e, yaklaşık üç gün önce bir video paylaştım. Yatırımsız yüz dolar e, nasıl kazandım? Şimdi arkadaşlar P M X'te P M X linkini bırakacağım.
E,
Vadeli işlemlerde yirmi altı dolar bonus veriyor. Bu bonusu vadeli işlemlerde kullanıyorsunuz. Yaptığınız tüm karı çekebiliyorsunuz. Ben burada Bitcoin kırk bin dolar seyirlerindeydi. kırk üç bin. Piyasada hacim yok. Piyas-, dünya piyasaları e, sıkıntıda. Fed kararı bekleniyor yirmi altı Ocak'ta ve düşüş devam, yani düşüş bekliyordum hali hazırda. Yani devamlı biz short giriyorduk. Zaten e, arkadaşlar yorum atarlar kazandırdığımız arkadaşlar muhakkak bu videoya. E, onlar da short gire gire arkadaşlar güzel kazançlar elde etti. Tabii ki e, şimdi şöyle bir grafiğimize gelelim. Arkadaşlar şimdi burada grafikte şimdi alt tarafta bekleyen e, balinalar var, alım yapacaklar. Şimdi borsalar abi şu an long pozisyonlarının çoğunu temizledi ama daha aşağıda da long pozisyonları var. E, bu longlar temizlendikten sonra sıra short'ta da gelir ama e, şöyle bir şey var, yirmi altı Ocak'taki Fed faiz kararı var. Fed faizi arttırdığı an emin olun Bitcoin otuz bin altına inecek. Fed faizi bir arttırsın Bitcoin otuz bin dolar altına iner.
Ee, ayı ne zaman başlar? Rusya Ukrayna arasındaki, bak Rusya Ukrayna'yı vursun, bir savaş çıksın, Fed faizi arttırsın, Bitcoin direkt yirmi bin dolar altı. Net söylüyorum bunu. Yani umut satmıyorum şuraya çıkar buraya çıkar diye. Hatta şöyle bir e, gördüğünüz zaman şu siteyi falan ben paylaştım arkadaşlar. Buradan güncel abi Brezilya piyasaları düşmüş. Meksika, Birleşik Krallık, Almanya, A B D zaten düşüyor. Enflasyon yüksek arkadaşlar. Buradan e, kripto haberlerini de direkt takip edebilirsiniz bu siteden. Yani teknik analiz bilmenize gerek yok. Kendi kendinize yani e, yorumları okuyorum. Diğer Telegram gruplarında, Twitter'da yüksek takipçilerin. Adam elli bin dolar zarar etmiş. Adam hala takip ediyor. Adama umut bağlamış. Abi bu adamlar, bak şöyle bir analiz de göstereceğim size. Ee, hemen bulayım onu. Şimdi iki bin yirmi iki Ocak ayı günlük Bitcoin fiyatlarını çıkardım arkadaşlar size. Bugün ayın yirmi ikisi Bitcoin sekiz bin dolardı. Arkadaşlar Bitcoin nereden? Şimdi bu fenomenler nereden e, takipçi kastı? Şimdi iki bin yirmi Ocak ayında Bitcoin abi e, Bitcoin diplerdeydi. Ocak, Şubat'ta. Ondan sonra Mart ayında kapanmalar başlıyor. Mart'tan sonra Mart'tan sonra arkadaşlar piyasaya giren herkes kazandı. iki bin yirmi Mart'ta bu fenomenler adam ne derse zaten tutacağı için bunlar o şekilde takipçi kastılar. Bu adamların abi bir şey kaybetmesine gerek yok. Bu adam zaten borsalardan referans geliri alıyor. Ee, onun haricinde coinlerden reklam alıyorlar arkadaşlar. Bu adam yani sana, senin kaybın sana koyar ama bu adamın kaybı kesinlikle sana e, onu etkilemez yani. Umrunda da olmaz. E, adam belki de çoğu da pozisyonda değildir. Nakitte bekliyorlardır öyle. Onlar da e, düşüşten alacağız, düş, düşünce alırlar ama zaten size umut sattıkları için adam fazla R T gelsin diye Twitter'da abi. Şuraya yani R T gelsin diye ben de yazayım abi. Bitcoin yüz bin dolar, Bitcoin'e yüz bin dolar olacak diye tweet atayım değil mi? Reklam basayım, işte takipçi şey yapayım, e, yükselsin yani ya, ta, R T sayayım. Yani umut satıyorlar. Atıyorum Raca abi. Raca'dan ben zararla çıktım çünkü Raca'nın baktım abi, Raca devamlı satışıyor. Altta bir olayı yok Raca'nın. Arzı fazla. Yani Raca'nın falan insanlar o kadar zarar etti ki yani genelde Türkler alıyor mesela Raca'yı da. Yani şu an piyasada sıkıntı şu an piyasa. Şuradan mesela arkadaşlar bu siteden ne yapıyoruz? Bitcoin'in anlık e, satışlarını izliyorum. İsteyenlere bu siteleri de atarım. Bak gördüğünüz gibi satış ve alışları buradan izliyorum. Ee, onun haricinde borsalardaki long short e, şeylerini buradan Binance'da mesela Bitcoin'de yüzde elli bir oranında short yüzde kırk sekiz. Şu, şu an hatta short da biraz ağır basıyor ama Huobi'de mesela e, long ağır basıyor. Genelde şu an short ama hemen hemen yakın arkadaşlar. Piyasa belirsiz. yirmi altı Ocak'ta Fed'in faiz kararı var. İnsanlar onu bekliyor. Ee, onun haricinde burada E, tasfiyeler dediği bu sitede e, yirmi dört saatte arkadaşlar ne kadarlık Bitcoin lig edilmiş. Yani uzun ve kısa yeşiller, longçular, e, shortçular, işte burada e, bunları görebiliyorsunuz bu sitede. Marj oranları, balina pozisyonlarını falan buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sitelerde gerçekten e, işimize yarıyor. Şimdi onu geçtim. Phemex borsasında arkadaşlar çok güzel bir olay var. Bak yatırımsız biz kazanmışız ya. Şuradan Crypto A T Y sayfasına geliyorsunuz. Bu say bu videoyu izleyin arkadaşlar. Buradan yirmi altı dolar nasıl alacağınızı anlattım. Ee, bir umut belki buradan kazanan çok arkadaşımız oldu. Bu arada katıl butonumuzu da düzenledik arkadaşlar. Katılmak isteyip destek vermek isteyenler katıl butonundan e, destek verebilirler arkadaşlar. Sadece destek vermek isteyen arkadaşlar bize buradan destek verirse sevinirim. Onun haricinde zaten öyle bir kazancımız yok arkadaşlar. Biz insanları bilgilendirmek için videolar çekiyoruz. Benim e, düşüncem daha Bitcoin dediğim gibi F E D faiz kararını daha var. E, otuz beş bin altı, otuz bin altında büyük sıkıntılar başlayacak. Umarım arkadaşlar düşmez, herkes kazanır ya. Hani biz shortla bir shortla arkadaşlarla grupta kazandık ama ben isterim ki e, ayı sezonuna girmeyelim ama ayı sezonu geliyor gibi gösteriyor. Bakalım ne olacak. E, videoyu burada sonlandıracağım. Videoya like atar, kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere.